Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden seriye devam ediyoruz abi. En son Raptor'u evcilleştirmiştik abi. Bizim demirci... Aga dur, kafam karıştı. Demirci öğrenelim abi. Ocağımızı da öğrenelim. Ocağımız yandı. Aga lif mi eksik ya? Bu liflerden mi şey yapamadık abi. Parası var. Öldü mü lan? Kim öldürdü lan o benim parasuarımı? Aga yemişler hayvanı. Hayvan oğlu hayvanlar. Benim hayvanımı niye yiyorsunuz oğlum? Bu arada merak ettiğim bir şey var abi. Bir dakika. Bir şey deneyecektim, bir saniye. Üstümde yapabiliyor muyum abi onu? Neye verelim? Hareket hızımıza verelim abi. Pokemon yapabiliyoruz mu abi? Yapıyoruz. Merak ettiğim bir şey var abi. Bu Pokemon topuna normal şeyler alabiliyoruz mu acaba? Aa, alınıyor. Ama nereye gitti abi bu aldığım şey? Ha, üstüme geçiyor direkt. 8. Aa, mükemmel abi. Harbi diyorum, sevdim bu işi aga. Koçum. Yalnız kötü olan tek bir şey var abi. Çok fazla Pokemon şey olacak üstümüzde. Neyse. Bunun eğrini öğrendiydim abi ben. Raptor'unkini. Raptor sensin değil mi aga? Tamam. Bunlar ne istiyor abi? Şuna bakabilir miyim? Metal istiyor. 5 tane metal. Ne yaparız aga? Metal vardı üstümde. Bir saniye. Bir saniye. Şunu atalım şuraya. Metalimiz nerede aga? Ver bakalım lan metal. Ops. Al bakalım sana metal. Erit bakalım koçiydim. Şunun eğrini takalım abi biz. Yürü bakayım lan. Oo, level mi aldın sen? Sana biraz level kasalım abi. Sen bizim dayanağımız olacaksın. O yüzden sana biraz koyun eti yedireyim. En iyi koyun abi.
Güzel abi, 3 level geldi. Bir şey verelim buna. Var mı başka koyun? Koyun, koyun. Kaç levelsin lan sen? Abi şunun seri vuruşu zaten bitiriyor ya. Şu seri vuruş yap. Yani içine kaçtı acaba. Ha dedim oğlum içine kaçma. Kaçma içine. Yerler seni. Ham yaparlar. Neden level vermiyorsun kardeş? Bu postlar bizim neyimize yarayacak acaba? Hiçbir işimize yaramayacak. Sen normal et ya aslanım. Seviyeyi ben mi almışım? Almışım, ben almışım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hız verelim abi. Bu ne lan, pok mu? Hayvan zannettim poku. Abi bu kadar hayvan vardı burada. Spamlandılar, spamlandılar. Birbirlerini yediler. Ondan sonra da çevre aleme mi karıştılar? Çözemedim ben. Bir 5 tane oldu mu abi? Oo, güzel güzel güzel. Ne eksik abi? Odun mu eksik? Bunlar ne abi? Yap şunlardan birer tane. Merak ettim. Zırh meramı gidereceğim. Bu ne abi? Bu kullanılıyor mu? Bir saniye dur bakayım bir. He, yerleştir diyor. Ve bir yerleştir bakalım. Oyun mu lan bu? Atari mi ne bu? Wow. Kredi. Aga peki bunların şeylerini nereden buluyoruz biz? 75 tane istiyor abi kredi. Bunlar nereden çıkıyor acaba? Bunu abi ekstra diyor. Nereye yerleştiriyoruz lan bunu? Yapıştırıyoruz mu? Duvara mı yapışıyor? Ne yapıyor bu? Duvara mı yapışıyor şu an? Koçum. Büyük bir ihtimal duvara yapışıyor abi. Peki krediyi nasıl yapacağız abi? Bonus diyor. Peki bir tane bonusumuz yok mu abi? Bir tane de şundan yapalım.
Abi Pokemon'ları neden burada yapıyoruz ya? Aga bu hiç olmadı. Bu Medium muydu? Abra. Squirtle. Bunlar galiba bir gelişmiş tür abi. Bu Paras var mı? Neydi la bunun ismi? Aga benim hayvanım yok mu? Ha benim hayvanım burada. Yok şu abi. Charizard. Bonus terminali yerleştirilmez engelli diyor. Nereye yerleştirilmez lan? Bir saniye abi, bir saniye. Yalnız güzelsin güzelsin fakat umduğum gibi çıkmadın kardeş. O yüzden kalbimi kırdın kardeş. Demirciyi yapalım abi. Demirci öğrenmiştik galiba. Öğrendik mi? Öğrendik abi. Ne istiyorsun? Metal ve taş. Taş tamamdır. Metal. Ver abi şu metallere bakayım sen bana bir. Metal çağına geçelim ya. Böyle olmaz aga. Metal çağına geçmek lazım. Güzel abi. Güzel güzel güzel. Ne istiyorsun? Odun deri. Derimiz var abi. Odunumuz aha da artık metal çağına geçmiş bulundu. At abi şu bonusta. At onu. At. Yük et. Bunları yapacaktık. Unuttuk bak. Onları yapalım abi. Bize narko lazım. Yalnız hayvanları bulabilirsek mükemmel olacak abi. Yalnız bize level mi aldın koçum? Güzel abi. Bundan sonra biraz ok yapsak olma mı? Sende ne var bize işe yarayacak? Bir şey yok. Aslında şu ya da dursun abi şimdilik. Dursun dursun dursun. Yaptın mı? Kaç tane yaptım? 5 tane yaptım. 5 taneye kaç tane alıyoruz? 5 taneye 5. Güzel. Bir tane daha. Mükemmel. Bir tane daha. Şimdilik yeter abi. En azından kıçımızı sağlama aldık. Abi o Pokemon'dan normal şey yapamıyoruz mu ya? Demleyemiyoruz mu?
Bir an örümcek zannettim. 12 mi yedi lan? Yardım edeyim kanka. Oo. Bu manyağa hiç bulaşma yakacak. Hı? Lan. Fena sustık abi. O hıyar bir ölürse. Hı. Su içelim abi, su içelim. Fena kapışıyorlar orada. Niye verelim? Niye verelim? Bir hareket hızlı olsun abi. Biraz hızlı olalım da. Ben bir su içelim. Aga narkotik fena level veriyor ya. Güzel kasılıyor abi narkotikle. Yani şu Pokemon'un içine şu hayvanlar alması güzel oldu abi. Poket topu. Kapışak mı lan 50 levelmiş ya. Aslında buna armorunu da basabiliriz. Buna biraz level kasayım da. Böyle bir gidelim abi. Aslında bir işaret atsak fena olmazdı. Aslında gerek yok. O 70'in abi kapışma var, kapışma. Uf. Benim hayvan şu. Abi şunu bayıltmak istiyorum ama. Gel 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 gel. Ondan biraz uzaklaşayım da.
Ayılmayacak aga bu. Abi bu ölüyor mu? Bunun envanterine niye giremiyorum abi? Pasif mi lan bu? Abi dürbün yok, göremiyorum ki. Büyük bir ihtimalle pasif abi bu artık yani. Açılmadığına göre anlayamadım abi. Normalde bayağı hızlı abi. Bizim işimize çok fena yarardı o. Yani kuş bulsak o da iş görür ama. Ne kardeş? Kusura bakma kardeş. Bize pirzola lazım biliyor musun? Hı. Nerede lan bir tane daha vardı? Bak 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 bak. Hayırdır kardeş, kafamı atacağım bize. Abi şu Raptor'u kasıyorum ki bize sıkıntı çıkarmasınlar. Bunu da alayım. Şu posta at abi. Post bir işimize yaramaz. Abi Pokemon yok ya. Abi niye bu kadar çok parlıyor bu? Gökyüzü kalitesi biraz kıssak. Nasıl abi? Biraz daha iyi gibi. Bize kristal lazım aslında. Şu kristal bulup da şu dürbünü bir yapsak güzel olacak abi. Oo, raptorlar abi. Hayvanı yediler lan. Kardeş. Kusura bakma kardeş. Bu ne abi? Orada bir şey gördüm ben. Arı kovanı mı lan o?
Hayır yok var. Şu teki de alayım abi. Petrol lazım biliyorsunuz. En azından onu aradan çıkartalım abi. Güzel ama sıkıntı şu abi. Krediyi nasıl elde edeceğiz? Onu hala çözemedim abi. İleriki seviyelerde acaba açılacak başka craft şeyler var mı? Onu bakmak lazım abi. Aslında şu kelebeği evcilleştirsek güzel olacak abi de. Üstümde ok kalmadı. Bir tane var. Bu nedir abi ya? Boğazım cayır cayır yanıyor. Yanıyor, yanıyor, yanıyor. Kanguru kardeş. Vallahi fena vurdum ha. 178. Ne bak kardeş, bizden önce o kadar vuruyor. Ya aga şunlar pasif mi ya? Bunların arkasına da yanaşamıyoruz ki aga. Bunlar pasif değil abi benim bildiğim ya. Ama evcilleşmiyor abi. Bunlar niye böyle yapıyorlar? Fena diş atıyor yalnız. Aga be. Fulledim üzerine geldim mi? Olmadı abi, olmadı. Üzerimde et varmış. Süreyi ekledi. Modeli bulamadık abi ya. Üf. Harbiden de tam bir can sıkıcı bir şey. Krediyi nasıl bulacağız abi? Aslında sana biraz deriyle petrolleri de atsam da eritsen olmaz mı? Olur. Neden olmasın abi? Etimizi de atalım şuraya. Gitsin abi. Şunları da yiyeyim.
Abi bu krediyi nereden bulacağız biz ya? Kredi diyor. Abi kredi başka açılan bir şey yok değil mi craftlarda? Gözden kaçırdığımız bir şey var mı abi? Gözden kaçırdığımız bir şey var mı? Aslında şu deri şeyler yapsak, deri değil de şu kitin elbiselerini öğrensek iyi olur abi. Arbaleti öğrenelim. Mızrağı da öğrenelim. Yani aga gözümden kaçan da pek bir şey yok. Yani düzgün bir şey yok. Tek uyku kapsülü, bunları öğrenemiyoruz. Güzel. Güzel abi. Çok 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 güzel. Neyse abi, ilerleyen bölümlerde anlayacağız bunu. Arbaleti öğrensek güzel olur aslında da. Başka metal yok mu lan sende? Çerata. Yok, güzel. Çok güzel, çok güzel diyor. Ne istiyorsun çocuk? Lif istiyorsun ve odun istiyorsun. Raptor kardeş. Biraz odun avına çıkalım. Abi şundan evcilleştireceğim ama biraz odun kasayım. Lan bana mı vuruyorsun? Ben kaşındım kardeş. Abi sana da ok atayım. Hayvanımı öldürme lan. Aslanım benim be. Yedi bitirdi vallahi. Koçum koçum. Kaç level oldun lan? 204 level olmuş abi. Yalnız güzel vuruyor. Biraz lif toplayalım abi, lif.
Biraz level alalım ki. Diğer bölüm biraz farmlarız abi. Şuraya güzel bir ev yaparız artık. Artıkın yapalım yani. Biraz lif kasalım abi. Aslında ora öğrensem güzel olacak. Raptor'um. Bebişim. Bunları alalım abi. Bunu bir de artılayabilirsek mükemmel olacak. Mükemmel bir atlayış. Ne istiyor abi? Lif ve metalik. Metal cilut. Basamıyor musun? 7 tane daha. 7 tane daha ne la? Ayıp ediyorsun kardeş. Seni şuraya alalım artık. Ne yapacaktık abi? Bunları versen bana biraz 37 tane. Hiç yoktan iyidir abi. Dur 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 dur. İyi abi, son anda kurtardım ha. Harbi diyorum, son anda kurtardım. Çok güzel. Kaç tane istiyordu abi? 7 tane. 10 tane yapmış bile. Koç yiğit. Hemen şunu atalım buraya. Pardon, yanlış yere attım abi. Şurasıydı. Ne oluyor lan? Aga geliyorlar. Oo. Kaç level lan? Leveli düşük müydü onun? Oğlum sen ne yapıyorsun? Hele mi yiğidim? Abi şu liften de gına geldi bana ya. Abi orak açılmadım ya. Vallahi billahi orak açılmadım ya. Açılmadı abi. 30 levelde açılıyormuş. Çok güzel. Mükemmel bir atlayış.
Biraz da şu tarafa doğru gidelim abi. Bu arada kaç dakika oldu abi? 24 dakika olmuş. O zamanın ne yapıyoruz abi? O zamanın videoyu burada bitirelim. Diğer bölüm biraz gezelim. Biraz metal avlayalım. Birkaç farm yapalım abi. Evimizi dikelim oraya. Ondan sonra da şu Pokemon'lara bir bakalım abi. Şu kredi muredi nereden halloluyormuş onu anlayamadım. Onu bir inceleyeyim abi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.